Hepinize merhaba YouTube. Bugün Türkiye'nin ve dünyanın en uygun S M M paneli olan S M M gross nokta com hakkında sizlere bilgi vereceğim. Siteye kayıt olduğunuzda bu şekilde bir ekran geliyor. Sitenin ana dili İngilizce ve para cinsi dolar ama bunu Türk lirasına ve Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. İlk önce bunu nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Sonra sizlere gerekli bilgileri vereceğim. İlk önce menü kısmını açıyoruz. Buradan arkadaşlar hangi para cinsine çevireceksiniz veya hangi para cinsini kullanacaksanız onu seçip çevirebiliyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz gibi para cinsini çevirdim ve fiyatlar direkt T L cinsinden gözüküyor. İlk önce şunu söyleyeyim. Bu videoyu hangi zaman kısmında izliyorsunuz bilmiyorum. En son Instagram güncellemesi sonrası fiyatlar biraz yüksek ama piyasaya göre yine buradaki servisleri en uygun fiyattan satın alabilirsiniz veya A P I sistemine veya sitenize A P I çekecekseniz bu şekilde çekebilirsiniz. Takipçi beğeni izlenme, TikTok takipçi beğeni izlenme, Facebook gibi ve diğer, e, servislerde ekleyeceklerini söylediler. Zamanla daha da servis gelecek. Şimdi Instagram beğeniye bakacak olursak elli kuruştan başlıyor arkadaşlar. Türk beğeni de var zaten, görüyorsunuz. Bunun yanında TikTok takipçi yirmi sekiz liradan başlıyor ve gerçekten hızlı servisleri var. Sadece çalışan servisleri bu panelden bulabilirsiniz. Sürekli kendilerini güncel şekilde tutuyorlar arkadaşlar. Fiyatları görüyorsunuz, uygun, güvenilir bir panel. Bunun yanında sizlere söyleyebileceğim daha başka ne var? Şuradan servisleri kısmını da açabiliriz. Görüyorsunuz. Fiyatlar bu şekilde. Bakiye ekleme işlemine gelecek ol-, olursak buradan kredi kartı, havale, Perfect Money, U S D, Euro veya, e, T R C yirmi yani, e, kripto olarak da ödeme yapabiliyorsunuz. Minimum bir dolarlık, e, bakiye ekleyebiliyorsunuz. Yani en düşük bir dolarlık. O da zaten şu anki dolar kuruyla otuz dört küsür liraya geliyor diye biliyorum. Evet, bu şekildeydi. Siteye kayıt olup hızlı bir şekilde sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.